Öyle bir açıklamanızı okudum bir de. Ben gündemde kalma niyetine değilim. Hani ben dışarı çıktığım zaman bile hani görülmeyen yerlerde olmak istiyorum. Ama aslında hep şu anlatılıyor ve öğretiliyor oyunculara. Bir iş yapıyorsan gündemde kalmak zorundasın. Dışarıda gözükmek zorundasın. Bu sizde bir baskı yaratıyor mu bu durum?
Yo, mantıklı bir şey söyleniyor. Çünkü ben her zaman şuna şey yaparım, önem veririm. Ekranda göründüğünüz kadar varsınız. Yani ekran bu. Bu bir televizyon kutusu ve çok sunucu var, çok oyuncu var. Hiç kimse vazgeçilmez değil ama bir şeylere de tutunmak da bana göre değil.
Hı hı.
Yani biz kiralık aşk çektik, işte yemekteyiz çektim, ettim. Ondan sonra öyle hani hurra kameralar bilmem neler şunlar bunlar. Yani bunları çok seven bir adam değilim.
Hı hı.
Kaçmadım ama ben de oraya gitmedim. O adımımı atmadım yani ben de. Çünkü benim bir hayatım var.
Ekstra bir çabanız olmadı.
Küçük bir dünyam var. O küçük dünyamda yaşamayı ben tercih ettim. Ondan sonra etliye sütlüye karışmam. Bana birileri bir şey söylüyor işte hani muhabirler veya bir şeyler falan. Hemen bir polemik şeyinde falan ben söylemem. Girmem. Kimseyle polemiğe de girmem. Kimsenin benimle de girmesini istemem. Yani tavsiye etmem en azından.
Hı hı.
Ama ben şeyim, bir izleyiciyim. Hani konuşuyorlar işte birileri böyle saçma sapan konuşuyorlar ediyorlar.
Hı hı.
İyi diyorum konuşsun, ne yapayım yani. Herkesin kendi kalitesi ortada. Seyirci de bunu görüyor.
Hı hı.
Yani rant da elde ediliyor, başka şey de elde ediliyor belki ama ben de buyum.
Hı hı.
Ben kimseye karışmıyorsam kimse de bana karışmasın. O kafadayım ben.
Çok olgunlaşmış bir boğa görüyorum karşımda.
<laughs> Olgunlaşmış boğa.
Olgunlaşmış bir boğa gerçekten. <laughs> İnanılmaz. Peki şöyle bir sorumluluk oluyor mu üstünüzde? Hep bir komedi oynayanlarda dışarıda da komik olmak zorundaymışsınız gibi.
<laughs> Tabii.
Hani sanki siz ağlayamazmışsınız, bir derdiniz olmayacakmış gibi davranılıyor. Bu bir baskı yaratıyor mu üzerinizde?
Yani tabii ki yaratıyor. Ben hani şimdi bir gün şey oldu. Ne derler ona? Başımdan geçen bir şeydi. Bir arkadaşım annesini kaybetmişti.
Hı hı.
İşte onun da böyle birinci senesi, ölüm yıl dönümü falan. Biz de bir yerde oturduk. İşte arkadaşım ağlıyor. Ben de çok anneciğimdir. Ondan sonra o böyle ağladı, benim de böyle bir şey oldum.
Biliyoruz onu.
Bir şey de söylenmiyor falan filan derken bir hanımefendi geldi. Ay dedi, Onur Bey dedi, fotoğraf çekilebilir miyiz dedi. Tabii hanımefendi dedim ama öyle bir mod düşüklüğüm vardı ki o anda. Hani fotoğrafı da kırmak istemedim. Tabii dedim. İşte yan yana geçtik. Uzattım hanımefendi telefonu. Selfie çekeceğiz. Siz de amma suratsız mısınız dedi.
Aa,
Şimdi baktım hanımefendi, o ne demek hanımefendi dedim. Niye dedi gülmüyorsunuz? Ekranda hiç böyle görünmüyorsunuz dedi. Demek oynuyorsunuz siz dedi.
aa,
Hanımefendi şimdi masadan kalktım ve Özel bir şey yaşıyoruz şu an. Çünkü arkadaşım annesini kaybetti. Onunla ilgili bir derin bir konuşmamız vardı. Kusura bakmayın da bu nasıl bir şeydir dedim. Suratsızsınız. Siz dedim ne zannediyorsunuz kendinizi dedim. Benim her an her dakikam olmak zorunda değil.
Ay. Aha, gerçekten şoktayım.
Yani ama maalesef insanlarımız da artık korkunç.
İnsanlar insanlıklarını kaybetti. Evet.
İnsanlarımız da korkunç. Yani ben sırf bir komedide oynadım diye bir şeyde diye yani zaten çok yazan var. Şimdi bak ben bunu mesela
Çok korkunç. Bu ünlüsün ve bunun bedelini öde. Sen her zaman beni güldürmek zorundasın. Böyle bir dünya olabilir mi ya?
değilim. Öyle bir dünya yok. Hani tabii ki bir arkadaş ortamında ha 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 hi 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 olurum gelirim böyle dururum. Tamam belki haklı diyecek ki deminden gülüyordu. Şimdi ben niye fotoğraf çekilirken gülümsemiyorsun? Belki haklı. Ama ben zaten zar zor yanına geldim, ayağa kalktım ve o muhabbetten dolayı yüzüm asık ister istemez.
Hı hı.
Ha tebessüm etmeye çalışıyorum, edemiyorum o anda.
İnsansınız. Çok zor bir durum yani.
İnsanım yani.
Bundan normal bir şey olabilir mi?
Yani ben mesela çok suratsız kalkarım, uyanırım sabahları.
Ya ben de.
Yani hani böyle hayatın şeyini yaşamış gibi uyanırım. Ha dedim ne oluyor? Sonra toparlanırım gün içinde. Bir kahve içerim, müzik açarım, bir şey yaparım. Modum yerine gelir. İnsanız.
İnsanız.
Yani ya şimdi Kemal Sunal diyoruz bizi yıllardır güldüren, hala güldüren.
Üzülebiliriz, ağlayabiliriz.
Allah rahmet eylesin. Ama gerçek hayatında çok ciddi bir adammış.
Nur içinde. Ciddi bir adam. Evet.
Yani öyle durduk yere espri yapan, gülen eden bir adam değilmiş. Hani bunu ben görmedim, yaşamadım. Yakınlarından duydum bunu. Bu öyle. Şafak da öyle mesela.
Ama bunu da doğru.
Şafak da çok iyi bir komedi oyuncusu, komedyendir. Kayıtta neler yapıyor adam. Çok başarılı bir adam. Ama günlük hayatında onu da konuştuk. Dedi ki yani ben güldürmek zorunda değilim insanları gerçek hayatımda.
Evet.
Evet doğru, ben de öyleyim.
Ama bu eleştiri unsuru da olmamalı. Bunu eleştiri olarak sunuyorlar. Yani normalde komik değil. O zorunda değil ki.
Değilim.
İşini layıkıyla yapıyor.
Değilim.
İşinde çok iyi.
Ama pat diye birini size ne kadar suratsızmışsınız, ekranda göründüğünüz gibi değilsiniz de canımı acıtıyor.
Çok korkunç bir şey. Tabii ki.
Acıtmıyor değil. Ne yapabilirim?
İşte tam bu noktada şunu soracağım ya. Psikolojiyi korumak da çok zor.
Zor.
Bunu nasıl başarıyorsunuz? Yani bu eleştirilerden ne kadar etkileniyorsunuz?
Ya ben zaten çok ciddi anksiyete tedavisi görmüş bir insanım. Panik atak tedavisi gördüm uzun yıllar.
Çok geçmiş.
Bunu ben program çekiminde de hep söylerdim. Hiç gizlediğim, sakladığım bir şey değil.
Hı hı.
İşte bir dönem ilaç kullandım, terapi aldım falan filan. Ben çok hassas bir kalbim. Yani çok hassas bir bünyem var benim. Çok kırıldığımı belli etmem, çok alındığımı belli etmem ama içten içe vücudum tepki gösterir buna. Mesela ben ilk antidepresanı ilk 20 yaşında kullanmıştım ve bana mide doktoru yazmıştı. Bir psikoloğun yazması gereken ilaç. Çünkü şey demişti, bağırsaklarınız çok etkileniyor. Çok duygusal bağırsaklarınız var <laughs> demiş. Gülmüşüm benim. Ne demek o duygusal bağırsak falan. Gerçekten öyle çünkü ikinci beynimiz o mide, bağırsak.
Evet.
Kendimize iyi bakmak zorundayız. Ama her şeyi alınan, böyle kırılan bir bünyem vardı. Bundan vazgeçmeye başladım ki şu anda değilim o kadar. Yani artık kimseye de öyle kırılmıyorum, şey yapmıyorum.
Hı hı.
Kim ne yaşamak isterse yaşasın. Kim bana bir alındı mı, küstü mü? O da umurumda bile değil artık yani.
Hı hı.
Birilerini mutlu etme peşinde değilim artık şu yaştan sonra.
Tabii ki.
Ki 41 yaşındayım. Hayatımın en güzel şeyin yaşındayım aslında.
Evet.
Öyle diyorlar. İnşallah <laughs> daha da göreceğiz. Valla kimseyi mutlu etmek zorunda değilim. Ben de görüşmek isteyen görüşür. Beni sevmeyen görüşmez. Vesaire falan filan.
Peki çok ciddi de bir linç kültürü var. Yani böyle en ufacık bir hata yapsanız böyle hazırda bekliyor. Bir sosyal medya mahkemesi var.
Tabii.
Orada yargı veriliyor, hüküm veriliyor ve siz bir karara bağlanıp linçleniyorsunuz.
Hı hı.
Başınıza böyle bir şey geldi mi?
Yani program çekerken evet. Yani bu kiralık aşkta da o neler neler yazıyorlardı.
Ne sebep?
Yani hani ağız alınmayacak küfürler de yazıldı, kötü sözler de söylendi. Yemekteyiz'e geldim. Yemekteyiz'de de öyle. İşte bir yarışmacıya 10 üzerinden 9 puan verdim. 9 puan. Hani 10 vermedim, 1 puan kırdım.
Evet,
Ki çok güzel bir puan 9 puandı ve üçüncü oldu yarışmacı.
kesinlikle.
Yani ona ben 10 bile versem yine üçüncü olacaktı. Benden çıkarıyor. Ay, o yarışmacıyı tutan fanları artık kimse. Aa, neler neler. Dedim ne oluyoruz? Yani ben bir vermemişim ki bir bile versem yarışmacı hak ettiği için. Çünkü ben çok adaletli bir adamdım Yemekteyiz'de.
Hı hı,
Hiç kimse bana kalkıp da şey diyemez yani aa, az verdi çok verdi demez. Neyse odur puanı.
hı hı,
Ama Allah Allah diyorum yani bu insanlar neyle izliyor, nasıl bir sinir harbiyle izliyor, acaba ellerinde şeylerle mi izliyor bu insanlar? Nasıl bir ruh halidir diyorum. O yüzden mesela ben sosyal medyaya çok uzağım. Her şeyimi paylaşmam. Bana diyorlar işte Onur her dakikanı paylaş işte. Hani reklam gelir, işbirliği gelir. Yok yapamam ben.
hı hı,
Yapamam yani. Ben eleştiriye hiç tahammülüm yok. Ben çünkü kimseyi eleştirmem.
hı hı,
Deminden ne dedim? Kim ne yapmak isterse yapar. Karışma. O onu yapmış, peki derim. O onu yapmış, peki derim. Yani ama birilerinin bana karışmasını istemem.
hı hı.
O yüzden uzağım yani sosyal medyaya da biraz.
Ama maalesef insanlar karışmak için hazırda bekliyor. Çünkü çok ciddi bir mutsuzluk söz konusu olduğu için ve böyle hani örnek olmanızı bekliyorlar.
Ya çok mutsuzluk, öfke.
Hani sanatçı örnek midir? Örnek olmak zorunda mıdır?
Ben hiç değilim.
Hiç de olmamalı.
Hiç değilim ben. Yani ben niye örnek olayım? Benim kötü yanlarım da var, iyi taraflarım da var.
Ve bir misyonum yok.
Huysuzumdur, inatçı bir adamımdır. Açlığa tahammülüm yok, sinirliyimdir açken. Şimdi ben şey mi diyeceğim? Bir kere daha oldu ya, çok açım. Yemek söyledim, bir türlü yanlış yemek gelmiş falan filan derken ölüyorum açlıktan. Şak diye biri. Onur Bey fotoğraf. Hanımefendi dedim, İnanın şekerim düştü. Çok açım, yemeğimi yiyeyim. Söz dedim ben sizi bulacağım dedim. Hadi be yürü git, seninle mi uğraşacağım?
Aa,
Aa, bir de böyle insanlar. Ben peki hanımefendi dedim. Buyurun gidin yani. Ne yap? Yok, tahammülleri yok insanların yani. Hani bu adam da yemek yiyecek ve söylüyorum da açım.
Şekerim düştü. Onunla kalkıp sohbet edecek, fotoğraf çekecek şeyim yok. Ha, mecalim yok. Bir de yemeğim karışmış. <laughs> Boğa burcuyum, sinirlendim.
Çok iyi anlıyorum.
Yemeğim gelmesi gereken yerde yemek yanlış yemek gelmiş başkasına falan. Öyle bir şey yani.
Bir de hiç özeliniz yok gibi her yerde gözetleniyorsunuz ve biri bir şekilde müdahale ediyor hayatınıza.
Yani.
Aslında hani her şey çok kolay gözüküyor dediğimiz noktada ne kadar zor bir hayat yaşıyorsunuz.
Sonra diyorlar ki siz de gitmeyin. Ama niye gitmeyelim? Evimizde mi oturalım sürekli her daim?
Niye?
Ya bir yere gidiyoruz. Flaşı açmış işte bir tane abla beni çekiyor yakında. Dedim ki hanımefendi beraber fotoğraf çekilebiliriz, video çekebiliriz ama uzaktan doğru beni gizli gizli göz hapsine almanız dedim hoş bir şey mi? Seni çekmiyorum ki diyor, sen kimsin diyor sonra bir de bana.
Aa,
Bir de beni şey duruma düşürüyor. Peki ben yanlış anlamışım, özür dilerim diyorum falan filan. Yanımda kimse yok bu arada. Hani <laughs> o flash nereye gidiyor belli değil yani.
bu ama çok da zor bir şey. Yani bilinç altında sizi belki eve kapatacak, dışarı hiç çıkmak istemeyeceksiniz.
Zaten güvenli bulunduğum alanlara gitmeyi tercih ediyorum. Yani o mekanın sahibi arkadaşımdır, beni zaten çok iyi ağırlar. Ya da evimdeyimdir. Yani onun dışında öyle güvenmediğim etmediğim yerlere gidemem. Kimse gidemez çünkü insanlar bunu yapıyor bir yerden sonra.
Tabii. Çok huzursuz.
Ben mesela metroya biniyorum. Hani örnek bunu şey için söylemiyorum. Ah işte bu adamla falan biniyorum. Ama şapkayla biniyorum, maskeyle biniyorum. Kimse beni tanımıyor.
Güzel.
Şimdi daha önceden de bindim ama darlama şeyi var. Sonra diyorlar ki aa niye bu ünlüler binmiyor? Yani darlanmak istemiyoruz. Her metroya bindiğimde de bir şeyle de uğruyorsun yani.
Bir de tacize de uğruyorsunuz. Elliyorlar. Ne münasebet ya. Ünlü diye onun her yerini elleyebilir misin? Kadın geliyor her yerinizi elliyor.
Yani
Ben kaç kişi de gördüm.
ben yazlık mekanda başıma geldi. Güneşlenirken falan bayağı hani üstüm çıplak, altımda şortum var, böyle plaj havlusunun üstüne yatmışım. Abla bayağı hani dedim hanımefendi hani ben size yapsam aynı şeyi şu anda polis çağırırsınız.
<laughs> Evet, şu an tabii canım ya taciz diye ortalık yıkılır.
Ha. Sonra diyor ki niye abarttın? Yani abartma değil. Tabii ki şey değil. Siz de kötülüğünüzden yapmıyorsunuz belli ama yani önce bir gelin.
Siz de beni ellemeyin.
Merhaba Onur Bey, nasılsınız? Kusura bakmayın rahatsız ediyorum. Bunu deyin öyle yani buralarıma falan ne yap?
Dokunmayın.
Dokunmayın, dokunamazsın. Tanımadığın bir insansın sen bir kere her şeyden önce. Bunun kadın erkeği de yok.
Yok tabii ki.
Yani erkek kadına yapınca kadın da yapınca erkeğe taciz oluyor.
Kesinlikle.
Hoşlanmıyorum, sevmiyorum. Ben çünkü hiç kimseye şey yapmam. O şekilde yaklaşmam. Hiç kimseye. El şakası yapmam, bilmem ne yapmam. Yapamazsın sen de bana. Ne dolmuşum be.
Of, hakikaten ne dolmuş.
Vallahi. <laughs>
Ben üzüldüm ya. Gerçekten böyle şey yapacağım yani. Ha, bir o izleyiciye de bence bir küçük bir ayar gerekiyor. Ben bunu kabalık olarak bulmuyorum. Hani belli bir saygı çerçevesinde onların
Bir de şey var mesela işte bu anımız sosyal medyaya düşer mesela. İşte, Onur Büyüktopçu bilmem ne falan. Altlı yorumlar. Kim bu ya? Falan. Bir de öyle tipler var.
<laughs> ama ona göre her şey kim bu ya?
Öyle tipler de var. Ona kim?
Ona göre her şey tabii ki.
Yani o kendini zaten kimliğini bulamamış bir insan zaten bu kim ya?
Ve mutsuzlukta ölüyor ve böyle mutsuzlukta ne yazsam da orada can sıksam.
Yazma. Hani
Okey.
Aa, hiçbir şey canım sıkılmıyor benim.
Hiç benim de.
Dünyada o kadar çok şey var ki canımızı sıkacak. Onlar hiçbir şey artık sivrisinek gibi geliyor bana.
Zaten zor bir hayat yaşıyoruz. Bari bu zor hayatı sen zorlaştırma daha fazla ya.
Hepimiz. Ya benim 2 hafta önce iki arkadaşım işten çıkarıldı. İki farklı arkadaşım. Onlarla uğraşıyorum ben 2 haftadır mesela. Hani ne yapabilirim diye uğraşıyorum. Ben nasıl mutlu olabilirim? İki arkadaşım maddi sıkıntıya girecek. Belli bir süreleri var çünkü. Biri çünkü eşi hamile falan. Mesela düşünüyorum. Şimdi ben nasıl mutlu olabilirim? Aa ünlüsün. Aa bilmem- hayır ben öyle bir adam değilim. Ben bir şey yerken bile düşünen bir adamım. Bunu kim yiyebiliyor diye. Kim yiyebiliyor diye. Anlatabildim mi?
Boğa çok hassas, bir de çok da sabırlı, bir yerde patladı mı çok zor patlar.
Çok hassasız. E yani.
O yüzden ne kadar dolduğunuzu anlıyorum.